Sevgili dostlar, selamünaleyküm, merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Tekrar sizlere Karadeniz'den, Ordu'dan, Korgan'dan en kalbi duygularımla saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili dostlar, neredeyiz? Şu anda bir e, fındık bahçesindeyiz. E, gerçekten böyle çok dumanlı, böyle biraz sisli, kapalı bir hava var. E, gerçekten çok böyle otantik, çok romantik ve çok güzel bir e, böyle havası var. Şu anda e, görmüş olduğunuz gibi böyle kapalı e, bir havayı e, yaşıyoruz. Evet sevgili gönül dostlarım, ben gerçekten Aşağı Kozpınarlı arkadaşlara, dostlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen e, görsellerde daha da çok Aşağı Kozpınar'ın e, hani birçok noktasını, birçok önemli noktasını e, görsellemek, görüntülemek istiyorum. Evet, benim sizlerden ricam özellikle e, arkadaşlar paylaşım rica ediyorum. E, netice olarak ben sizlerin gönüllerinizin hizmetkarı olmaya aday bir insanım. E, umarım başarılı olurum. Umarım sizler de beni bu yolda e, desteklersiniz. E, yani bana sahip çıkar ve daha da çok e, insana, daha da çok e, gönül dostuna ulaşabilirsek başarılı olacağımıza ben kesinlikle inanıyorum. Evet sevgili dostlar, bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dört Ordu'dan, Korgan'dan sizlere sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Tekrar Allah'a emanet olun. Baş tacısınız, cansınız. Sizleri seviyorum.